Evet çocuklar, malum zor bir zamandan geçiyoruz. Okullarımız uzaktan eğitime alındı ve sizler de derslerinizi EBA üzerinden takip ediyorsunuz. Öncelikle eminim ki bu zor süreci hep birlikte aşacağız. Ama sizin de üstünüze düşen görevler var. Kendinize dikkat etmek gibi, sokaklarda çok da fazla dolaşmamak gibi, sokakta dolaşmamak gibi, ellerinizi sürekli yıkamak gibi, kendinizi korumak gibi görevleriniz var. İnşallah bunları yerine getiriyorsunuzdur. İnşallah bunlara dikkat ediyorsunuzdur. Paralel olarak konuları size anlatmak istedim. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar. Şimdi en son EBA'da sözcük yapısı işlenmişti. Sözcüğün yapısıyla ilgili çekim eki nedir, yapım eki nedir, kök nedir, gövde nedir? Bunları tekrar hatırlayacağız. Çünkü biz kapanmadan önceki birkaç haftalık süreç içerisinde işliyorduk ama oradan devam edelim. Evet, sözcüğün yapısına gelelim. Bu arada dediğim gibi umarım defterlerinizden bu bölümü takip edersiniz. Sözcüğün yapısına gelelim tekrar. Ne yapıyorduk biz çocuklar? Kelimeleri ikiye bölüyorduk. Kök ve ek, anlamlı olan en küçük parçası. Yani ne demek? Burada balıkçılık kelimesini örnek vermiş. Balıkçılık kelimesinin kendisiyle ilgili, yani balıkçılık kelimesi balıkçılıkla ilgili mi? Değil. Ama anlamı var mı? Var. Ama bizimle alakası yok. Bizimle bir ilgisi yok. Bu yüzden çocuklar kelimenin kendisiyle ilgili, yani balıkçılıkla ilgili olan en küçük anlamı ne? Burada bakalım. Gördüğümüz gibi balık. Balık kelimesi kendisine ekler almış ve balıkçı olmuş. Hatta balıkçıdan tekrar bir ek daha almış, balıkçılık olmuş. Biz bunlara ne diyoruz? Kelimenin kendisiyle ilgili olan en küçük parçasına kök diyoruz. Ve kökleri de ikiye ayırıyoruz. Hani kelimeleri ikiye ayırıyorduk ya, isim ve fiil diye. Aslında bu da oradan ilişkili. Kelimeleri varlıkların adlarına verdiğimiz, varlıkların adları olarak kullandığımız kelimelere ne diyorduk?
İsim diyor. Onlara hitap ettiğimiz sözcüklere isim diyorduk. Ama hani şu hepimizin yapmayı çok sevdiğimiz makmek eki getirmek var ya, burada ondan da bahsetmiş, onu da söyleyelim. Sonuna eki getirdiğimizde bir anlam taşımıyorsa biz onlara isim diyorduk. Yok, bir anlam taşıyorsa aşağıda da hemen zaten göreceğiz, fiil diyorduk. Evet, kelimenin kendisiyle alakalı en küçük parçası ve bir varlığın veya kavramın adıysa, yani biz ona o şekilde hitap ediyorsak neymiş adı? İsim kökü. Ama yok, bir işi, bir oluşu, bir hareketi anlatıyorsa bu kelime, ona da fiil kökü diyoruz. Fiil kökü olup olmadığını anlıyorduk. Hemen burada yaptığımız gibi koş kelimesinin sonuna mak getiriyoruz. Koşmak anlamlı mı? Evet, bir anlamı var. Gitmek bir anlamı var mı? Yani koşmak, gitmek, okumak. Bu neydi? Bunlar birer anlam. Ama hemen şuraya bakalım biraz öncekine. Kitapmak, masamak, sumak. Bunlar çok da böyle anlamı olmayan kelimeler haline geldi. Şimdi tekrar edelim kısaca. Ne yapmıştık? Kelimeleri kök ve ek olarak ikiye ayırmıştık. Kökleri de kaça ayırdık çocuklar? İsim kökü ve fiil kökü. İsim kökü neydi? Varlıkları ve kavramları karşılayan, bizim onlara hitap ettiğimiz sözcüklerdi. Fiil de bir işi, bir oluşu, bir hareketi anlatan kelimeler idi. Evet, bu videoya şimdilik burada ara verelim. Bir sonraki sayfaya, bir sonraki bölüme geçmeden ara verelim ki videomuz çok uzamış olmasın. Hadi bakalım.